FETÖ aynen Türk futbolunun hala içindedir. Ve göreceksiniz yakın zamanda çok yeni şeyler çıkacak. Ve devlete çağrıdır. Bu örgütü futboldan temizleyin. Çünkü bu sosyal kaos yarattı burada yaşananlar. Kardeşi kardeşi kırdırdılar. Evet, her zaman aramızda rekabet var. Beşiktaş'tan da var, Trabzon. Ama öyle bir hale getirdiler ki insanlar ruh halini nefret noktasına getirdiler. Ve futbol Türkiye'deki en ayrıştırıcı unsurlardan biri oldu. Bir kulüp başkanı olarak şu an tekrar ediyorum. İnşallah tez zamanda hala bu zihniyetin kilit noktalarda yer aldığının bir şekilde ispatı olacak. Şimdi bu bir fiil rol alanlar var, bir de fırsatçılar var. Rüzgara göre hareket edenler var. En çok beni zaten rahatsız eden o rüzgara göre hareket edenler. Yani bugün en büyük karşıt söylemlerde olanlar o gün en büyük şakşakçılarıydı. Ve bu adamlar yani dün dündür, bugün bugündür değil. Bunlar hepsi Fenerbahçe'nin hafızasında. Bu 12 Mayıs, 3 Temmuz, sonra bir de 4 Nisan yaşadık.
Evet.
Otobüsümüz kurşunlandı.
Saldırıya uğradı.
Allah korusun o viyadükten düşseydi belki de dünya spor tarihinin en acı olaylarından biri yaşanacaktı.
Trabzonspor maçı sonrası. Evet.
Çünkü bir saldırıydı. Evet, uçak düşmeleri oldu geçmişte, onları biliyoruz ama bu ve bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu işin adını koyamadı 4 Nisan'a. Ve tekrar çağrı yapıyorum. Hem 4 Nisan'ı aydınlatalım, aydınlatın. Hem de 12 Mayıs'ta bu sahneleri nasıl cereyan ettiğini, bu noktaya nasıl getirildiğini seyircilerin. Daha maç başlamadan diyorum size. Yani sanki filmin sonu daha çok önceden dizayn edilmiş gibiydi.
Evet.